Hepinize günaydın. Evet, bugün günlerden cumartesi. Benim çok sevdiğim bir gün ve bugün 31 Mayıs. Yarın 1 Haziran oluyor. Artık Haziran'a giriyoruz, yaza giriyoruz. O yüzden çok mutluyum. Şimdi bugün neden vlog çekmek istedim? Çünkü bugün çok dolu dolu ve güzel bir vlog olacak. Bugün bir sürü şey yapacağız. Bugün voleybola gideceğim, yüzmeye gideceğim. Evet, o zaman vlogumuza başlayalım. Şimdi ben üstümü giyineceğim. Hemen hazırlanacağım. Hazırlanacağım kısımları çekerim. İşte üstümü giyineceğim, edeceğim. Saçımı yapacağım falan. Sonra bisikletimi alacağım. Ve voleybola gideceğiz. O zaman haydi videomuz başlasın. Şimdi tek kollukla mı yapsam, düz tek iki kollukla mı yapsam emin olamadım. Ama tek kollukla yapacağım. Yani tek kollukla yapacağım, evet. İki kolluk giyeceğim. Tek kollukla yapacağım. Yani tek kollukla yapacağım, evet. Çünkü. Ay arkadaşlar. Ben şimdi voleyboldan çıktım ama o kadar kötü, yani dehşet şeydi. Yorucuydu bugün. Maçta yapmadık, o yüzden dehşet yoruldum. Buraya koymuştum bisikletimi de buraya geldim. Şimdi buradan bir de Allah'ım şükürler olsun ki şeyim var. Neydi onun adı? Yüzmem var. Şu an saat 12'ye geliyor. 11:57. Eve gideceğim. Gerçi her tarafım bakın saçım yapışıyor. <laughs> O kadar artık böyle terledim ki. Yani şimdi işte eve gideceğim. Sonra ah konuşamıyorum, o kadar yoruldum. Hadi gidelim artık. Bakın burada bisikletim var. Şimdi ben yüzmeye gideceğim. Bu aralar hava biraz soğuk olduğu için sivit giydim. Şimdi de yüzmeye gideceğim. Voleyboldan geldim işte. Evde akşam misafir gelecekmiş. O yüzden bir börek falan yaptık. Böyle yardım falan ettim. Saat o yüzden hemen 1 olmuş. 12:47 geçiyor. 13 dakika var başlamasına. Hemen gitmem lazım. Mayom da içimde. Hemen koşacağım, gideceğim. Ondan sonra orada çekemeyeceğim maalesef. O yüzden geldikten sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, güncellemeyle gelmişim. Şöyle bir şey var. Ben bayağıdır biliyorsunuz çekmiyorum. Çünkü arkadaşlar misafir gelecekmiş. Börek yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz filan. Biraz bunlarla vaktim geçti. Biraz doya doya moda izledim filan. Neyse. Bim'den annem bana milkshake almış. Bunu istiyorum. Tabii ki anlalı. Neyse çevirin. Allah. <laughs> Çok tatlı. Bunu içeceğim tabii. Bu güzel de bu Danonelerde eskisi gibi şurup tadı gelmeye başlıyor ya. Şurup gibi böyle Calpol'ün çileklisi gibi. Hı hı. Neyse. Ya da içeceğim. Öyle. O yüzden öyle yani. Bunu ben bu vlogu 2 günlük vlog yapabilirim bak. Emin değilim ama yapabilirim. Bunu koyarsam zaten büyük ihtimalle yaparım. 2 günlük vlog yapacağım yani ben bunu. Evet, 2 günlük vlog yapacağız bunu. Çünkü yarın zaten aynı şeyler olacak. Bu arada ben bursluluğu kazandım. Bununla ilgili şey çekmedim hiç. Bir video çekmedim. Bir sınav hakkında düşüncelerimle ilgili bir video çekeceğim. Öyle yani. O zaman hepinize bir daha ne zaman çekerim? Biraz sonra tablete bakarım. Belki misafirler geldiğinde bile çekebilirim yani. O şekilde o zaman. O zaman sonra görüşürüz. Evet. Misafirler gitti. Gerçekten çok yoruldum. Neyse şimdi. <coughs> 22.47 11 olmuş saat, oha. Ne saat 11 artık, o yüzden uyumaya geçeceğim. Pijamalarımı giyeceğim, uyuyacağım. Yarın bir daha vlog çekeceğim. Öyle yani. Şimdi uyuyorum o zaman. Hepinize iyi geceler. Sabah tekrar görüşmek üzere.
Ben şimdi hemen çıkıyorum. Çok acil çıkmam lazım. Hemen çantamı hazırlayacağım, çıkacağım. Normalde benim 15 geçe evden çıkmam lazım. Yani stüdyoya öyle de söylemiştim. Saat 30 geçiyor. Geç kaldım. Hemen o zaman çıkıyorum. Orada çekebilirsem koyarım. Evet arkadaşlar, ben şimdi voleyboldan geldim. İşte şimdi üstüm falan hiç çıkarasım yok ya. Vallahi yoruldum. Bugün maç yaptık. Çok eğlenceliydi. Çok başka türlü yaparım. Ve salı ve perşembe bayram tatili olmasına rağmen bizim voleybol yine devam ediyormuş takımlı olan yani. Ben bunun altyapısındayım ya, türman. Altyapı olan yani takım antrenman devam ediyormuş. Normal antrenman yokmuş sadece. Oraya gideceğiz. O yüzden salı ya da perşembe gününden birine vlog gelecek bu arada. Bence salı gelmeyebilirim. Belki perşembe ya da salı da olabilir. Hiç emin değilim, ikisinden biri. Bu arada belki bayram vlog da gelir. Hiç emin olamadım. Bu arada yakında Silifke'ye gidiyoruz. Silifke vlog da gelecek. Bu arada ben bursu kazanmıştım. Onunla ilgili düşüncelerim vlogda gelecek. Her şey gelecek ya. O yüzden lütfen abone olun. Kalp size. Kalp. Öyle yani, şimdi biraz geçeceğim, tablete bakacağım, dinleneceğim. Misafir gelecek yine. Amcam gelecek. Bu mutlu edici. Öyle. O zaman da işte çekerim biraz. Filan filan filan. O zaman sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi din kültürü sınavına çalışacağım. Biraz normalde hiç yazıları çalışmıyorum ama son iki yazılımız kaldı. O da yarın. Ondan sonra bundan sonra yazılı falan yok. O kadar mutluyum ki. Ondan sonra zaten dördüncü gün Perşembe günü Arife. Cuma günü okullar tatil, bayram. Ya bitti. O yüzden çok mutluyum. Yaz tatiline giriyoruz. Ay Silifke'ye falan gideceğiz biz Mersin'e. Okulcak. Onların vloglarını da atacağım. Hepsi çok güzel olacak. İnşallah. Sonra neyse şimdi din kültürü yazılı çalışacağım. Böyle birkaç konu falan varmış. Bunlardan çalışacağım. Böyle bunu çalışacağım. Şimdi bunu çekeceğim. Sonra pijamalarımı giyerim, yatarım herhalde. Sabah da 6.30'da maç varmış. Belki onu da çekerim izlerken. O şekilde. O zaman hadi başlayalım. Bu çıkacakmış. Kafirun suresi ve anlamı. Bunu filan ezberleyeceğim şimdi.
Evet, şimdi böyle bir dakika. Bu şekilde şeyler yaptım bunlardan. Böyle. Bunları da zımbaladım böyle. Bu kadar hazır. Daha fazla şey yapmıyorum, çalışmayacağım. Ben mesela yani İngilizce, işte matematiğe, fene, sosyale falan mesela bu kadar çalışmamıştım. Sosyal biraz çalışmıştım da bu kadar hani çalışmamıştım. Dine çok çalıştım çünkü ilk yazılım 85, o yüzden çalışmam lazımdı. Şimdi işte bunları şey yaptım. Sabah bir de işte 6.30'da eğer kalkarsam o maç izleyeceğim. Maç izlediğimde de çekeceğim. Bunları da tekrar ederim filan. O zaman ben şimdi hemen pijamamı giyiyorum. Sonra uyuyorum. Evet, şimdi yüzümü yıkayacağım. Dişimi fırçalayacağım. Saçımı tarayacağım. Sonra hadi hemen yapalım. Yüzümü yıkayacağım. Sabah jelle yıkamıştım ama şimdi sabun yapalım. Anam, bu sabunu bayağıdır kullanmıyorum.
Böyle. Çok kullanmadım ben bu sabunu aldım. Bunun pembesi vardı, ben de onu daha çok kullandım. Onun kokusu falan daha güzel yani. Alacaksanız bence bunun pembesini alın arkadaşlar. Pembesi çok daha güzel yani. Bu o kadar da değil. Şimdi ben bunu böyle yaparım ama bunu böyle yapacağımı ne yaparım biliyor musunuz? Bu arada bu video biraz uzun olacak. Ben okuldan sonra çekmeme rağmen. Başta ne yapsam bilemedim. Başta okuldan sonra fokus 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 yapacağım böyle. Size de şey olsun. Böyle yapabilirsiniz. Çok çok güzel oluyor. Böyle çok güzel köpürüyor. Çünkü sabunu direkt yüzünüze sürerseniz çok köpüklenmiyor ama böyle yapınca dehşet iyi oluyor. Bir dakika. Şu an iyi gibi. Şimdi de saçımı tarıyorum, ondan sonra bitti. Artık uyuyacağım. Saçım şu an gereksiz gür. Arkadaşlar bu arada bu arada mesela yansımada oluyor şöyle. Turuncu gibi oluyor aralar. Onlar boya. Yani kendi saç rengim değil. Şimdi ben uyuyorum. Ondan sonra uyuyacağım. Sonra sabah 6.30'da tekrar görüşürüz maç izlerken. Belki sabah öyle. O zaman sabah tekrar görüşürüz. Bye bye.
18 oluyor. İşte bir kez daha geliyor ekranlarınıza.
Evet arkadaşlar, ben şimdi üstümü giyineceğim. Ondan sonra da okula gideceğim. Maçı da kazandık bu arada. Öyle şimdi o şekilde yapacağım. Konuşamıyorum. Böyle yani. Videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok emek çekiyorum gördüğünüz gibi. O yüzden lütfen lütfen yani. Lütfen bir yerlerden abone olun, like atın falan. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Bay bay.